Karşımızda Tutu Bebek. Bir isim koyalım hemen. Mahmut. Uçukuru. Len. <laughs> Oğlum bir çocuğa, bir bebeğe çirkin denmez arkadaşlar. Bu neymiş? Altına sıçmış ya da işemiş. Arkadaşlar bir bebek altını pislettiğinde ilk işimiz ne yapmak? Bebeği elimize almak. <laughs> Çakırı. <laughs> Nerede lan? Götü boklu kaldı. Bir şey olmaz. Bir daha sıçakla susa. Emzirmeyecek miyiz? Emzirme var mı lan? Ben emziremem. Emzirecek kıvamdayım ama emziremem yani. Acıktın mı sen? Şimdi biberon istiyor. Önce şunları bir yıkayalım. Oh. Tamam. Hijyen. Çok. Altta şunları bırakalım hatta şöyle kendi yıka.
Abi kontrolleri zor. Benlik bir şey yok.
Alışıyorum. Dolduruyor mu doldurmuyor mu? Boktan uyumuş ya. Hay anan. Aa, bak doluymuş işte ya. Hay Allah'ım ya Rabbim ne gıcık bir oyun. Düzgünce hazırlayalım. Sağ tıkla bırak. Anın. Sağ tıkla bırak. Anın. Abi bu mümkün değil ki bu. Surata bak amına koyayım, tövbe estağfurullah. Peki gidip ben direkt buna tıklasam. Oğlum! <laughs> Çok kötüsün. Çok kötü. Yapacağın oyunu sikeyim. Gerizekalı koyacağım müziği sikeyim. Şunu sakince bırak şuraya. Abi sal ya çok kötü. Abi, abi inat ettim dur. Doldur işini. Anın. Amına koyacağım şimdi. Abi böyle bir font kullanır mı insan? Bak bir insan oyun yapabilir. Çeşitli yetenekleri olabilir. Kod biliyor olabilir. Bilmem ne olabilir ama ya birazcık beyin istiyor ya. Şu...
Ha tıklayınca şey sistem.
Ben yapacağım baba bunu. Ben çocuğu büyüteceğim ya. Benim sorumluluğum oğlum. Hatun terk etti bizi. Çocuk bize kaldı ya. Bunu büyütmemiz lazım arkadaşlar. Kusturana kadar böyle sallayacaksınız bunu böyle.